Aa, örümcek adam. Abi sen şunu kenara alalım. Aa,
Araba çıkması engelleyecek.
Aa, örümcek adam.
Atma bir bize bak. Tam öyle. Tut tut atma. Çekin arkadaşlar. Çekin. Şöyle hafiften ben de gireyim kadraja. Evet, Spider-Man oy kullanıyor. Haydi bakalım. Hayırlı olsun kardeşim.
Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye'de oy kullanma oranı çok yüksek olduğu için bu bizim bayağı kültürümüz gibi oldu. Yani dünyaya örnekleri, dünyaya bayağı tarih dersi veriyoruz gibi bir şey. Ben de buna bir farkındalık yaratıp bu şekilde oy kullanmak istedim.
Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Seçimle ilgili bir şey söylemek ister misin?
Valla seçimle ilgili ülkemiz için kim kazanırsa kazansın hayırlı olsun. İnşallah ülkemize daha çok hizmet edecek kişi kazanır. Yani tüm arkadaşlara, dostlarıma selam söylüyorum.
Peki neden örümcek adam kostümü?
Bu benim çocukluktan beri hayalimdi. Yani örümcek adam tutkum vardı. Ve bunu da işte yaşım ilerledikçe aktiviteler yaparak kendimi göstermeye çalışıyorum. Böyle değişik değişik kostümler alarak. Çok şaşırıyor ve genelde gönüllü olarak çocukları da eğlendirdiğimiz oluyor. Direkt gönüllü olarak hiçbir ücret karşılık talep etmeden. Depremzede çocuklara da bu şekilde hizmetler vermiştik daha önce. Gidip oralarda işte gönüllü bir şekilde çocukları eğlendirerek etkinlikler düzenlemiştik. Bu şekilde çok şaşırıp gören, <laughs> şaşıran oluyor yani.
Teşekkür ederiz.